Saatlerce burada dolaştım. Gezdiğin, ayak bastığın toprağı öptüm. Ve seni görebilmek için bekledim.
Faydası yok Kenan. Yalvarırım vazgeç. Benim durumumu güçleştirme. Üzülüyorum.
Seni üzmek değil, mutlu etmek istiyorum. Gidelim buradan. İkimiz. Hayatımı kazanırım. Kimseye bağlı olmadan yaşarız.
Çılgınsın sen. Saçmalıyorsun. Baban Tarık'ı genel müdür seçtiğini söyledi.
Mecburdum. Senin için yaptım. Çirkin dedikodulara engel olmak için.
İnanmıyorum. Yatağını paylaştığın o şaşkın kadın umarım seni teselli eder Kenan. İzninle.
Tebrik ederim sevgilim.
Sağ ol. Senin sayende. Benim için büyük fedakarlık yaptın.
Fedakarlık sayılmaz. Hoşuma gitti. Yatakta senden iyiydi.
Sen çıldırtacaksın beni.
Alo? Evet Kenan. Seni dinliyorum.
Sana ihtiyacım var Gamze. Yalvarırım bana gel.
Nen var senin? Bana ihtiyacın varsa buraya gel. Konuşalım. Ayrıca konuşacak ne kaldı ki?
Yalvarırım gel Gamze. Her çılgınlığı yapabilirim. Burayı yakabilirim. Kendimi öldürebilirim. Gel Gamze.
Tamam Kenan, geliyorum. Bekle beni.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Nen var senin?
Deliler gibiyim.
Yoksa içkili misin sen?
Evet. Sana düşüncelerimi başka türlü söyleyemezdim.
Neler düşündün, söyle.
Her çılgınlığı düşündüm. Birlikte ölmeyi bile. Çünkü seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun, inkar etme. Suçumuz ne?
Bir tanrı suçu bu. Sevgiyi o yerleştirdi yüreğimize. Duygularımızı, kaderimizi Tanrı yönetiyor.
Söyle, daha açıkça söyle. Beni sevdiğini söyle Gamze.
Söyleyemem. Bir tanrı suçuna büyük bir günahı ekleyemem. Seninle olamam. Babana ihanet edemem.
Öl diyorsun bana. Yaşama diyorsun. Öyleyse sen yap. Senin elinden ölmek istiyorum. Günah istemiyorsan önce beni vur. Acılarıma son ver. Hadi!
Sana kıyabilir miyim Kenan? Yaşamanı istiyorum. Mutlu olmanı istiyorum.
Benim mutluluğum ancak seninle. Bunu biliyorsun.
Hayır. Şunu bil Kenan. Kocamı, onu hiç aldatmadım. Diyelim öldü. Gene seninle olamam.
Anlaşıldı. Şimdi gördüm senin ruhunu. Taş kalpli bir kadınsın sen. Duygusuz bir zavallısın. Öyle olsun. Seni unutacağım. Karşıma çıkan ilk kızla evleneceğim.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk yavrum. Bugün neler oldu bir bilsen.
Anlatsana.
Şu Kenan var ya, resmen deli.
Hayırdır? Kötü bir haber mi?
Yok canım, müjde. Evleniyor kerata.
Evleniyor mu?
<laughs> Şaşırdın değil mi? Ben de çok şaşırdım. Hani benim emektarım vardı ya Kadir... İşte onun kızını beğenmiş. Kız bizde çalışır, namuslu, kültürlü, bilgisayar mühendisidir. Böyle bir gelinim olacağı için çok mutluyum.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Ben ne yaptım ki? Ama ille de teşekkür etmek istiyorsan oğlumuzu mutlu et.
Tek dileğim bu. Siz babasını mutlu ettiniz, ben de oğlunu mutlu edeceğim. Ömrüm boyunca Kenan'ı sevip sadık kalacağım.
Sev. Çünkü o sevilmeye layık bir insandır. Sana şimdiden sonsuz mutluluklar dilerim.
Evet.
elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön. Olur da bir gün sen de özlersen, olur da bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen, uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön. Her şey bana seni hatırlatır unutmak isterken, utanırım hep o acılı şarkılarla ağlarken. Bazen bir dost ya da bir çiçekle evime gelirsin. Her şey seni hatırlatır da yeniden. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön. Ah, olur da bir gün sen de özlersen, olur da bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen.
Gamze!
Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön.
Affet. Affet beni.
Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.